Şah-ı Gazna Kadesallahu sirruhul aliye Şeyh Ahmed-i Gaznevi Kudüs'ü sirruhu Hazretin mürididir. Şeyh Muhammed Diyauddin Hazretleri Kadesallahu sirruhul aliye. Şah-ı Gazna bir gün annesine der ki anneciğim ne olur akşamdan benim çarığımı suya koy da ben Hazretin ziyaretine gideyim. Kapısına gideyim, duasını alayım diye izin ister annesinden. Ve yola düşecek sabah namazında çarığını giyer, yola düşer. Öğlen namazına kadar belki yolda kalır. Bir muhabbet ile, bir şevk ile o kadar muhabbetle yol yürümüş ki kardeşlerim çarıkları yırtılmış, farkında bile değil. Öğlen namazında bir akan suda dinlenip abdest alayım, namazımı ifa edeyim, kılayım derken işte ellerini yüzünü yıkadıktan sonra kollarını yıkıyor, bir de bakıyor ki ayakları kanlar içerisinde kalmış. O ayaklarını o halde görünce Şah-ı Gazna Kuddüsü hüzün ile, bir dert ile böyle kendinden geçiyor. Bir yere oturmuş böyle bir kayanın üstünde, taşın üstünde. Sanki kendisine dercesine ya Ahmet ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Ne oldu sana? Bak ayakları ne durumdadır? Gerek var mıdır? Böyle nefsani bir düşünce belki gelir ona. Niye gidiyorsun? Bu kadar yol yapıyorsun. Şu ayakların haline bir baksana der kendi kendine. O nefsani olan duygu, nahoş olan hal onda zuhur edince hemen ayaklarını yıkayıp namazını kılacak ve yola ravan olacak. Gidecek, Kadesallahu sırrahul aliye Hazret sohbettedir. Mescidin kapısını açıyor. Hazret sohbette iken Molla Ahmet'i görüyor. Molla Ahmet geldi kapıda. Onu görüyor ama ya gel öne demiyor ona, otur olduğun yerde de demiyor. Şah-ı Gazna çok üzülüyor. Ben bu kadar yol yaptım diyor. Mürşidimin huzuruna geldim, bana bir şey demedi diyor. Hani zahiren hep bir şey bekleriz ya. İşte geldin, hoş geldin, gel şuraya gel falan vesaire. Hoşumuza gider. Nefsimiz bunu istiyor, arzu ediyor belki. Hazret Kudüs'ü sohbetini bitirir. Bu kadar yanında efendim öğrencileri var, mollaları var vesaire, sofiler var. Ama kapıya bakıyor. Diyor ki Molla Ahmet diyor, ibriği doldur diyor, abdest alacağım diyor. Molla Ahmet'i işaret ediyor. Şah-ı Gazna'yı Kadesallahu sirrahul aliye. Molla Ahmet'e bir heyecan, bir şevk geliyor. Gidiyor ibriği hazırlıyor. Hazret abdest alacak ya. O köyün dışına kadar ihtiyacını giderebilmesi için köylerde, köyün evlerin dışında lavabo ihtiyacını görürler.
Artık tenha bir yere gelinceye kadar durmadan Hazret önde yürüyor, Şah-ı Hazne arkasından yürüyor. Köy evleri bitince, insanlar orta artık görünmeyince Hazret dönecek arkasına, Molla Ahmed arkasında Şah-ı Hazne geliyor. İbrik elinde. İbriğiyle beraber almadan iki eliyle şöyle bir sarılacak. Diyecek ki Molla Ahmed, Şah-ı Hazne için Molla Ahmed, hoş geldin Molla Ahmed. Vallahi Allah biliyor ben seni çok seviyorum Molla Ahmed. Maşallah muazzam bir şey. Bir mürşid-i kamilin müridine, efendim mollasına bu şekilde sarılması. Hoş geldin. Ben de seni çok seviyorum Molla Ahmed. Molla Ahmed diyor ki Hazret bana sarıldığında sanki vallahi yeryüzündeki dünyanın içerisinde insanların en mesudu, bahtiyarı bendim diyor. Kendimi öyle hissettim diyor. O kadar mutlu hissettim kardeşlerim. Kardeşlerim, Sadat-ı Nakşibendiye asıl bütün müridanları, dervişleri, sofileri niye sevmesin ki? Seviyorlar. Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın ümmeti olduğumuz için, bizi Allah'a çağırdıkları için, bizi zikre, tövbeye, Kur'an okumaya, güzel ahlaka davet ettikleri için. Şimdi bu Sadat-ı Nakşibendiye, evliyalar, alimler hani tövbe verirken niye şirk olsun ki? Tövbe vermiyor ki, tövbe ediyorlar dostlar. Yani bu saadatlar Allah'ı bize sevdirdikleri için mi insan diyor ki ya bunlar şirk yapıyor? Kur'an'ı bize okuttukları için mi şirktir? Gece namaza kalkmayı bize söyledikleri için mi şirk oluyor kardeşlerim? Zikir yapın, tesbih elinizden düşmesin, Rabbinizi unutmayın dedikleri için mi şirk oluyor kardeşlerim? Bakın işte bu Sadat-ı Nakşibendiye'nin sofrasında güzel ahlak var, zikir var, amel var, ibadet var. Mevlasını hatırlamak var, görmek var kardeşlerim. Allah Azze ve Celle salihlerin, evliyaullah'ın kapısından bizleri ayırmasın inşallah.